Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere takılmayan kurşun nasıl yapılır onu göstereceğim. Kayalık, yosunluk yerde kurşunumuz çok takılıyor, kopuyor. Bunu en aza indirebilmek için ne yapabiliriz onu göstereceğim. Bunun için sürpriz yumurta alacağız. İçinden çıkan bu plastiği kullanacağız. Bunun üstünden ve çeşitli yerlerinden deleceğiz. Üstünden misine takacağız. Yandaki delikler suyu içine daha hızlı alıp daha hızlı batması içindir. Ben örnek olarak gösteriyorum, bir iki tane deldim. Komple delmek lazım. Üstünden önce misineyi geçiriyoruz. Bu misineye önce fırdöndüyü bağlayacağız. Şu şekilde fırdöndüsünü de takıyoruz. Şimdi kurşununu takalım. Şimdi bunu kutunun içine koyuyoruz. Kapağını kapatalım. Ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kurşun bu şekilde attığınız zaman kayalık bölgede çektiğiniz zaman oval olması sebebiyle kayalık arasından gelmesi daha kolay olacak. Sıkışmayı daha aza düşürmüş olacak. Bu şekilde daha verimli olacağına inanıyorum. Deneyebilirsiniz. Videoların devamı için videolarımı beğenip beni takibe alırsanız sevinirim. Teşekkürler.